Google'a Rifat Hisarcıklıoğlu yazın. İ ile yazacaksınız Rifat. Beyefendi 23 yıldır TOBB başkanı. 2 yıla yakında başkan yardımcılığı var, 25. 4 yıl daha görev yapacak, 29 yıl. Babanızdan bir şirket miras kalsa 29 yıl kesintisiz yönetemezsiniz. Babanızdan miras kalsa yönetemezsiniz. Aşağıdan çocuklar gelir, ortak olurlar yönetime. Türk İş Başkanı da öyle, Ziraat Odaları Birliği Başkanı da öyle, Esnaf Sanatkarlar Başkanı da öyle. Nasıl koruyorlar koltuklarını? İktidarla iyi geçinerek. İktidarla iyi geçinerek koltuklarını koruyan başkanlardan o iktidara karşı o toplum kesimlerinin haklarını korumalarını bekleyeceğiz, öyle mi? Bu ülkede 1,5 yıl bilim dışı, akıl dışı bir ekonomi modeli uygulandı. 193 ülke var dünyada, 192'sinin tersine bir ekonomi modeli uygulandı. Bu arkadaşların gıkı çıkmadı. Bu politikalar yüzünden iş adamları iflas etti, iş yerleri kapandı, TOBB başkanının gıkı çıkmadı. Bu politikalar yüzünden işçiler sefalet ücretlerine mahkum kaldılar, sendika başkanının gıkı çıkmadı. Bu politikalar yüzünden çiftçilerin mahsulü tarlada kaldı, Ziraat Odaları Başkanı'nın gıkı çıkmadı. İsim veriyorum: TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Türk İş Başkanı Ergün Atalay, Ziraat Odaları Başkanı Şemsi Bayraktar, Esnaf Sanatkarlar Başkanı Bendevi Palandöken. Dördü siyasetin besleneceği sivil toplum tarlasına beton döktüler, beton. Sivil toplumu kuruttular. Toplumsal direnci törpülediler. Bütünüyle sivil alanı iyiciş ettiler. Aman ha, bunlarla işbirliği yapılmaz, bunlarla mücadele edilir.